Ve bazı filmler de hazırladık biz. Şimdi o filmleri izin verirseniz seyredelim. İkri Hanım, hangisini yapalım önce? Mesela bundan 3-4 sene önce Mason Locası kapılarını gazetecilere açmıştı. Ve o zamanki büyük üstad bir konuşma yapmıştı. O mabet açılmış, orada bir konuşma yapılmış. İsterseniz İkri Hanım o filmi bir gösterelim. Ondan sonra öteki şeyleri de göreceğiz. Evet efendim, bu Nuri Ziya Sokak'taki o bahsettiğimiz enlemi yanlış gösterilen, dilimin varmadığı, gerçek yerini söylemeye dilimin varmadığı şekilde hata yapılan büyük asıl merkezlerindeki bir basın toplantısını görüyoruz. Şimdi ondan sonra kendi aralarında yapılmış bazı çekimleri izleyeceğiz. Hazır mı? 4 numara. Masonlar kapılarını açtı.
Hür ve kabul edilmiş Masonlar Büyük Locası 90. kuruluş yıldönümü nedeniyle kapılarını basına açtı.
Kardeşlik, eşitlik, özgürlük. Masonluğun bu üç temel prensibi Fransız devriminin de ana prensiplerinden.
Türk Masonluk tarihinin anlatıldığı multivizyon gösterisinin ardından Büyük Üstad olarak nitelendirilen Genel Başkan Sahir Talat Akev basın toplantısıyla eleştirileri yanıtladı.
Masonluk gizli bir cemiyet değil. Masonluk sadece gizleri olan bir cemiyet. Kapalı dememizin nedeni de odur. Yani bazı gizlerimiz var ki bunlar bize aittir ve aramızda saklamak isteriz. Ama bizatihi masonluğun bir gizliliği yoktur.
160 locası ve 12.000 üyesi olan Masonluk locasının kardeşlik prensibine dayandığını belirten Akev, ateist oldukları iddialarını da reddetti.
Gelenlerin böyle bir inancı olmasını isteriz ama inançlarını seçmekte de tamamen serbest bırakırız. Bizim dinsel boyutumuz yoktur.
Akev daha sonra Masonluğun tanıtıldığı sergiyi açtı. Masonlar mabetlerini de basına tanıttılar.
Burada tam gördüğünüz ve ortasında onun G harfi vardır. Bu her şeyi gören göz anlamında gelir. Yani Allah. Bizim bütün yaptığımız işlerde Allah'ın bizi gözlediğini düşünürüz. Ve orada bizim üç nur tabir ettiğimiz üç tane nurumuz vardır.
Program Masonluğun tartışıldığı bir konferansla sona erdi.
Evet efendim, bu daha önce galiba Sahir Bey hayatta değil. Tam emin değilim ama galiba hayatta değiller. Daha önce açılan, yani basına açıldığı sırada yapılan bir Bazı açıklamalar var. Fakat o G harfi enteresan. Çünkü G harfinin ne anlama geldiğini
Hatırlatalım, G harfi sembol.
sembol ama ne olduğunu kendileri de pek bilmiyorlar.
Kompas, kare ve G ortasında.
Kendileri de pek bilmiyorlar.
Birkaç teori var. Bir tanesi
Mesela bir mason sözlüğünde biz de bilmiyoruz diyorlar. Geometri demektir diyorlar. İngilizce'de God yani Allah demektir diyorlar. Efendim
jeni.
jeni. Nasıl çevirirsiniz jeniyi?
Hem bir taraftan ilham gibi ama bir taraftan böyle şey
Değil yani. Sünuhat gibi bir şeydir şeyse ama tam yeni karşılığını bilmiyorum.
genius.
Gravite, genius, zeka şeyi oradan gelir. Kendileri de tam bunu bilmiyorlar ne olduğunu. Kendileri yazıyorlar yani bunu. Allah Allah, çok karıştı burası.
Bir de o mesela geometri tezi bana çok mantıklı geliyor.
Hı hı.
Çünkü ilk masonlukla ilgili yazılmış metin 1390'larda Öklid'e gönderme yaparak başlıyor. Ve sembollerinde de malum şimdi görüyoruz.
Hı hı.
O kompas, pergel ve cetvel, evet, var.
Gönye. Evet.
Dolayısıyla geometri çok mantıklı ama tabii yani İngiltere'de ve İskoçya'da ve İrlanda'da 1600'lerden itibaren çok popüler olmaya başlayan bir oluşum olduğu için masonlar, o God teorisi de yani Tanrı teorisi olası.
Evet.
Özellikle zaten orada çok güçlenmişler ve oradan dağılmışlar.
İyi de yani insan bağlı olduğu bir cemiyette, dernekte veya mabette <clears throat> en tepeye koyduğu şeyin manasını niye tam olarak bilmez? Şimdi buldum. Kendi yayınlarında Çırak Kalfa Usta. Tanju Koray tarafından yazılmış. 1973. Kendi yayınlarıdır. Aynen şöyle yazılıyor. G harfi masonik bir muammadır. Bilmiyoruz diyorlar. Modern ritüeller G harfine 5 anlam veriyorlar. Gravitasyon yani yer çekimi. Gravite. Geometri, evet.
Ama ağırlık da aynı zamanda.
Generation, nesil, jeni, deha.
Ha, deha.
Gnos, yüksek ilahiyat. Bazı yazarlara göre G harfi gönye şeklinde olan büyük harf gama'dır. Anglo-Saksonlar için G Tanrı'nın God baş harfidir. Işık saçan yıldız ile G harfinin Masonlukta 1730'lar 37'lerde ortaya çıktığı söylenmektedir. Yani kendileri de efendim onun şey olduğunu bilmiyorlar. Ne olduğunu.
Ama bilinmeyen çok şey var. Bazıları biliyorsunuz bu Knights Templar, Templar şövalyelerine bağlıyor.
Hı hı.
Ki o da biliyorsunuz birinci Haçlı Seferi'nde onların çok güçlendiği ve militan bir dini hareket olduğunu biliyoruz.
Evet.
Ve Masonlara, Templar'a bağlayınca bu belli sembollerin birbirine çok karıştığı
Evet. Yalnız şey, o
malum. Yani 900'lü ve 1000'li yıllardan bahsediyoruz.
yalnız ben bu şeylere baktım.
Dolayısıyla çok şey kaybolmuş arada.
Yalnız bu ritüel kitaplarına bakarsanız Templier şövalyeleri hakkında, Templierler hakkında her şey biliniyor. Öyle söylüyorlar.
Ama işte neyin uyduruk, neyin mitoloji, neyin
Ama mesela şeyden tabii.
O Templer şövalyeler de seyircilerimiz tapınak şövalyeleri olarak bilir.
olduğu.
Yani onu söyleyelim. Yani günümüzde moda oldu ya.
Templier yani Templar.
Ha, Templer.
Evet.
Aa, evet, resmi.
O tapınak şövalyeleri diye geçen zaten orada bir şey de var.
Yani onlar tapınak şövalyeleri olarak geçer.
Tapınak şövalyesi şey de var. Rütbesi de var. Bir de şuna çok şey yaptım. Ben, enteresan geldi bana. Işık saçan kılıç. Hani Star Wars gibi burada çizgisi de hatta gösterebilirsek.
Star Wars gibi.
Efendim şunu yaklaşabilir miyiz? Burada okumuşta okuyacağım.
Ne oluyormuş o?
Şu. Altında yazıyor ışık saçan kılıç. Bu neymiş? Bu Tevrat'ta Tekvin 3. bab 24'te yazıyormuş. Ve Rab Allah hayat ağacının yolunu korumak için Aden bahçesinin şarkına, doğusuna yani, kerubileri ve her tarafa dönen kılıcın alevini koydu. <clears throat> Kaynak bu. Masonluktaki ışık saçan kılıç, koruyucu meleklerin bu kılıcın, yani Allah yani dilleri çok bozuk bunlar ya. Şimdi düzeltip okumak lazım. Işık saçan kılıç, koruyucu meleklerin kılıcının bir temsilidir. Bunun için alevin dalgalı ve titrek hareketini göstermek üzere kılıcın namlusu, onun namlu denmez ki, dalgalı bir biçimdedir. Yani Star Wars, Yıldız Savaşları gibi onu kullanıyorlarmış.